Astral seyahat nedir? Astral seyahat nasıl yapılır? Astral seyahat, astral seyahat gidiyor böyle. Ben sorguluyorum. Yani benim aklımın onaylaması lazım böyle bir şeyin gerçekliğini. Çünkü ispatlanamaz bir şey gibi geliyor.
Arkadaşlarla oturuyoruz böyle. Ben böyle uzaklara dalmışım.
Çok, çok acayip.
Camdan dışarıya bakıyorum böyle. Arkadaşım bir dedi ki Serkan abi çok dalgınsın böyle dedi, uzaklara dalıp gitmişsin dedi. Ya dedim siz bana bakmayın dedim. Ben buradayım ama dedim ben şu an dedim dünyayı gezebiliyorum dedim. Her yere gidebilirim dedim. Ya dedi ki nasıl? Getir dedim bir kağıt kalem dedim. Ben size ispatlayayım dedim ki şu an dedim sizle dedim kanal açıldı. Nasıl ya dedi. Dedim şu an ben sizin dedim bütün hayatınızı, bütün geçmişinizi, her şeyinizi böyle dedim ayaklarımın önüne serebilirim. Yani sizin dedim içinize seyahat yapabilirim dedim. Mesela arkadaşım cüzdanını kaybetmişti. yirmi otuz yere gidiyorsun. Ben onun cüzdanını, yerini, hangi bakkalda olduğunu, hangi çekmecede olduğunu buldum.
Bize böyle motivasyon olsun diye abone olabilirsiniz, yorumlar yazabilirsiniz.
Selam arkadaşlar. Umarım herkes iyi ve huzurludur.
Herkese selamlar. Bir tane bir şey anlatarak başlamak istiyorum. Karşıma da çıkıyor bu aralar. Bu astral seyahat nedir? Astral seyahat nasıl yapılır? Ya bir gün burada Bağdat Caddesi'nde yürüyoruz. İki tane arkadaşımızla buluşacağız. Serkan daha önce Gümüşlük'te çalıştığımız yerde bak dedi. Ben şöyle bir şey yapacağım dedi. İki tane hikaye iç içe anlatacağım hatta. Dedi ki şimdi dedi buraya gelecek olan bir kişilerin yanına doğru gidiyorum. Bakın buraya birileri gelecek dedi. Üç tane kişi gelecek dedi. İki tane kız bir tane erkek dedi. Kızlardan bir tanesi sarışın dedi. Hiç bakmıyor bana. Böyle gitmiş bir yerlere sanki onları seyrediyor. Şimdi kendisi anlatacak nasıl olduğunu. Ben nasıl olduğunu sormadım o sırada. Çünkü ilk defa böyle bir şeyle karşılaşacağım. İşte bir tanesi sarışın dedi, öbüründe bir kırmızı bir kıyafet var dedi. Böyle gelecekler üç kişi falan dedi. Tamam dedim o zaman. Bekleyelim de gelsinler. Ki o zaman yani yazın en civcivli zamanı değil yani. Biraz da boş. Yani dükkanda kimse yoktu hatırladığım kadarıyla. Neyse ondan sonra böyle oturuyoruz falan. Aradan yarım saat geçti. Ben unuttum tabii birisi gelecek miydi gelmeyecek miydi. Sohbeti unuttum falan. Sonra dışarıdan merdivenlerden böyle üç kişi çıktı. Gerçekten bir tanesi sarışın, öbüründe kırmızı kıyafet var. Dedim, Serkan bunlar ya falan filan dedi, böyle bir gülme <laughs> falan başladı böyle. Yani onu hatırladım tamam mı? Ondan sonra da işte geçen gün iki tane arkadaşımızla caddede sahilde bir yerde buluşacağız. Şimdi bu anı geldi aklıma. O sırada da bir seyahatten bir şeylerden konuşuyoruz. İşte hani gitmekten ben bak dedi, onun da çok anısı var burada. Hani Gümüşlük'te onu belki anlatır yani, böyle bir lokantaya gitmiş, orada çorba için adamdan tut onun arkasındaki gazete okuyana kadar falan böyle çok anı anlattı. Benim de onlar aklıma geldi. Ben bir teste tutulacağım falan dedim böyle.
<laughs> Evet.
Çünkü ben ben sorguluyorum. Yani benim aklımın onaylaması lazım böyle bir şeyin gerçekliğini. Çünkü ya bu parapsikoloji ilgi alanım ama o, o derecede de böyle yıkmaya çalıştığım bir şey neredeyse. Yani gerçekliği ispatlanamaz bir şey gibi geliyor. Neyse ben dedim ki şimdi bak buluşacağız dedim. Orada o arkadaşımızın üzerinde ne var? Hani git bak gel. O zaman dedim madem böyle seyahat yapabiliyorsun. Tamam dedi, hiç de hayır demiyor zaten. Tamam dedi, ona da <laughs> gidiyorum dedi. Ondan sonra dedi Yani o sırada yürüyoruz ya, bu sefer böyle gözünü kapatıp falan bir şeyler yapmadı yani. Böyle yolda yürüyoruz dedi. Öyle bir kitlendi bir şeye. Dedi bak beyaz bir kazak var dedi. Üzerinde o eskitilmiş bir tane ceket var dedi. Üzerinde bir mermer bir masa var dedi ki ben de oranın masalarını unuttum. Yani hatırlamıyorum nasıl bir masa var. Plastik mi var, mermer mi var bilmiyorum. Neyse pantolon da söyledi değil mi?
Pantolon da söyledim. Evet. Tam yani tam kazağı, üstündeki montu, e, pantolonu hem renkleriyle hem de üstündeki dekorlarla masanın durumuna kadar bir baktım geldim.
Yani ki arkadaşımız da günde iki kere kıyafetini değiştirebilir. O da hatırlıyorsa bu muhabbeti. Çünkü ona da direkt söyledim yani geri gelmez. Oha dedim, bu kıyafet mi varmış üstünde? Evet gittim. Aynı söylediği şeyler vardı üzerinde ve aynı mermer masadaydı. O işte yuvarlağına kadar her şeyi tutturdu. E bu benim için bir kanıt oldu. E kendi anlattığı hikayeler çok daha üst seviyede hikayeler var. Özellikle şimdi onu görünce o hikayeler de bir eminlik verdi bana. O zaman bunlar da oldu dedim. Sonra işte bir astral seyahat sohbeti başladı yani. Hani bunu nasıl yapıyorsun o zaman?
Evet ya, aslında ben de nasıl olduğunu tam böyle hani e, oturup böyle bilimsel bir yönde açıklamaya çalışsam bir manası yok. Yani bir açıklaması yok. Ya da hadi oturun siz de astral seyahat yapalım birlikte, size de bu yolu göstereyim desem hani bir formülü yok. Yani ben size nasıl anlatacağımı bilemiyorum şu an. Ama ben nasıl gidiyorum onu anlatabilirim ya da ben nereden geliyor veya nasıl bir duygu olduğunu sadece bu yaşadığım şeyi anlatabilirim. Ama insanlara hani siz şunu yaparsanız gidersiniz veya bunu yaparsanız kesinlikle olur diye bir şeyim yok. Ama benim kendi gittiğimi biliyorum. Yani kendim de deneyimleyerek yaptığım için bunu ancak burada anlatabilirim arkadaşlara. Belki onların da kafasında böyle bu astral seyahatla ilgili bir şey gelebilir. Bir ilham ya da ne bileyim onlar da bir kafalarında bir canlanma olabilir. Aslında ben de tesadüfen oldu. Bu astral seyahati ben birine birkaç böyle hikayemi anlatınca e, arkadaş da bana dedi ki abi dedi sen astral seyahat yapıyorsun dedi. Dedim o ne? Ya dedi hani böyle bedenin bedenin ve ruhunla birlikte dedi gidiyorsun. Görmediğin yerleri dedi görüyorsun, geziyorsun, bir daha geri geliyorsun dedi. Ya bana şey geldi.
Hmm.
Evet, görmediğim bir yere gidiyorum. Oranın her şeyini yaşayabiliyorum, hissedebiliyorum. Yani rüzgarını, kokusunu, enerjisini, duvarda olan resimleri, bir şeyleri görebiliyorum böyle.
Kokusu, kokuyor.
Ama ben bunu şey sanıyordum. Hani ben bunu kendim kafamda uyduruyorum, tutuyor diye biliyordum. Hani bu duru görü yapıyorum ya. Onu da aynı zamanda öyle bir şey olduğunu sanıyorum. Ben duru görü yapıyorum, tutuyor diye düşünürken hani astral seyahat diye bir şey olduğunu fark edince biraz daha bu işin böyle nasıl bana nasıl yapıyorum onu yorumlamak istedim. Bir gün arkadaşlarla oturuyoruz böyle. Belki onlarda da şu an dinleyenler vardır yani personellerimizle birlikte. Ben evet Gümüşlük'te.
Gümüşlük'te değil mi bu?
Ben böyle uzaklara dalmışım.
Çok çok acayip.
Camdan dışarıya bakıyorum böyle. beş altı kişiyiz masada da. Ee, arkadaşım bir dedi ki Serkan abi dedi hayırdır ya sen dedi bugün dedi çok dalgınsın böyle dedi uzaklara dalıp gitmişsin dedi. Ya dedim siz bana bakmayın dedim. Öyle ağzımdan çıktı. Ben buradayım ama dedim ben şu an dedim dünyayı gezebiliyorum dedim. Her yere gidebilirim dedim. Öyle bir, bir anda öyle bir cümle kullandım. Ya dedi ki nasıl? Getir dedim bir kağıt kalem dedim. Ben size ispatlayayım dedim.
Kağıt kalem.
Evet, kağıt kalem istedim.
Allah Allah.
Aldım. O gelen arkadaş da bir restoranda çalışıyor. O da farklı bir restoranda çalışıyor. Bizim orada dinlenmeye gelmiş. Getirdiler kağıt kalemi. Dedim ki şu an dedim sizin işletmenin kapısında dedim girişte böyle fotoğraf şapkalı dedim. Omuzları geniş pardüsü var dedim. Adam tam kapının girişinde oturuyor dedim. Kahve içiyor. Elinde de dedim gazete var. Gazete okuyor dedim. Onun çaprazında dedim e, yalnız başına oturan bir adam var dedim. Böyle stresli, yani psikolojisi bozuk, böyle kafası önde eğik. Hatta dedim çorba verilmiş. Dedim çorba dökülmüş yarısı. Personel bir daha dedim çorbayı da değiştirmiş dedim.
Oha.
Evet, onun karşısında da dedim bir tane altmış yaşında böyle saçları sarı çift örgü dedim bir kadın var yaşlı. Yani karşısında da dedim yirmi yaşında genç bir kız var dedim. İkisi onlar da orada dedim kahve içip sohbet ediyorlar dedim. Böyle yazdım ki hani şeyde tabii tabii yazdım kağıda.
Ha sen bunları yazıyor musun bir de?
Hani ben gittim orayı yazdım olayı, onlar hani delil olsun diye.
Allah Allah.
Evet, böyle yazdım kağıda. Şimdi dedim sen oradaki arkadaşını ara. Hani o dinlenmeye gelmiş ya bizim oraya. Sen dedim restorandaki arkadaşı ara bir sor. Şimdi bu telefonla aradı. Ben de merak ediyorum ama hani bu şimdi ben böyle bir şey yazdım, bu kadar delilli söylediğim, iddia ettim. Tamam mı? Yani hayalde mi gidiyorum yoksa gerçekten mi? Aynı zamanda kendimi de test ediyorum burada. Hani ben böyle bir şey yapabiliyor muyum? Bunun bir şeyi var mı? Bir de duydum ya astral seyahat yapılıyor diye. Çocuk aradı arkadaşını, dedi ki şu an dedi girişte kapıda böyle bir adam var mı? Foto şapkalı işte e, geniş omuzlu pardüsörü. Evet dedi. Karşıda dedi biri var mı dedi böyle psikolojisi bozuk çorba dökülmüş mü? Hatta o da ünlü biri yani. Dedi ki evet dedi ya çorba döküldü, ben de çorbasını değiştim. Peki dedi arkasında dedi şey var mı?
Kadın o saat.
Kadınla, yaşlı kadınla kız var mı? Evet. Herkes masada birbirimize bakıyoruz böyle. Ya dedim ben şu an dedim bak senin annenin evine de giderim dedim. Ya şeyi aldım çünkü gıdayı aldım. Hani o evet o gidebildiğimi gördüm ya.
Kanal açıldı dediğin şey var.
Onun annesine gittim, evlerine gittim. Dedim ki sen annen şu an mutfakta bunu yapıyor. Böyle bir şey oldu ve ben bunu cebe koydum. Yani orada dedim ki ha Serkan demek ki sen hayalinde gittiğini sanarken, yani onu kendi kafanda ürettiğini sanarken aslında sen demek ki o arkadaşın dediği gibi gidiyorsun orayı görüp koklayıp geliyorsun. Bunda bir şey oldum. Sonra bunu bir gün bir daha bir test ettim kendimde. Yine bir müşterimiz vardı. Böyle kahve içmişlerdi. Ben de ayaküstü, ya bunu arkadaşlar böyle şey değil. Hani ben gece uyumadan önce uzanacağım yatağıma sırt üstü.
Öyle teknikler var normalde, işte yok nefesine odaklanacaksın da ondan sonra hani araştıranlar biliyordur.
O da
Meditasyon haline geçeceksin de nefesine odaklanacaksın, ondan sonra uykuyla uyanıklık arasındaki o kıvama geleceksin, ondan sonra bedeninden ayrılacaksın falan gibi teknikler anlatılıyor ama hani ne kadar tabii bunlar geçer bilmiyorum. Sen de öyle olmuyor herhalde bu çünkü Çat diye gittiğini söylüyorsun ve görüyorum da ya.
yani ben o Ge- evet. Gece yatarken de yapıyorum onu. Yani onu mesela şifalandırma yaparken yapıyorum. Ona astral seyahat denilmiyor bilmiyorum ama ben mesela karşıdaki insana diyorum ki bana izin ver. Ben şu an geleceğim diyorum. Sana şifa çalışması yapacağım diyorum. Mesela ben ona öyle yatarken onu gece kullanıyorum. Uykuyla yarı uyanık arası beyinde gidiyorum. Ama ben onu hani beyinde gittiğimi sanıyorum.
Hmm.
Ama işte bu astral seyahat da ekstra olduğunu öğrenince yine denemelerimde
O kahve şey muhabbeti ne?
Ka- boşuna aldım kadını. Kahve fincanı vardı böyle. Aa böyle baktım. Ya dedim siz dedim Amerika'da yaşıyorsunuz. Kadın bir şaşırdı. Kadının evine gittim. Duvardaki telefonun üstündeki örtüsüne, duvardaki resimlerine, oda, evin bütün bölümlerine, bahçesine, bahçedeki kedisine her şeyi böyle anlattım birdenbire ama. Ayaktayım böyle hani herhangi bir sırt üstü uzanmışlığım yok, yat meditasyon yaptığım yok. Direkt ben ayakta. Kadın böyle şok oldu, dedi ki ya Serkan dedi. Sen şu an dedi bana Amerika'daki evimi anlatıyorsun biliyor musun? Sen dedi benim evime gittin dedi.
Allah Allah.
Ben de o onaylanınca ben de Allah Allah diyorum. Acaba ben kafamda hani bunu canlandır canlandırma yaptığımı sanarken işte demek ki bu astral böyle oluyormuş diye bunları öğrenmeye başladım. Yani ben hayalimde ürettiğimi sanıyorum bunu.
Evet, şey de çok enteresan. Hani o arkadaşımızın restoranı çok daha önce yüz kere gördün. Oradaki mekanları, koltukları biliyorsun, oturma düzenini biliyorsun.
Evet.
Hani kafanda onun vizyonlaman çok kolay olabilir ama gidip de hiç gitmediğin Amerika'daki bir evin düzenini bilmek, yani hiç gitmediğin bir yere gitmek de çok acayip hani.
Evet yani ilginç.
Şey yapıyor musun? Benim merak ettiğim şey şu. Mesela gideceksin ya oraya, o Amerika'daki eve. Önce şey düşünüyor musun ya bir tane ev tasarlayayım kafamda. Şöyle bir ev.
Evet.
Ondan sonra o eve girdiğimde duvarları şöyle renk olsun diyorsun ama onlar gerçekten de o renk olmuş oluyor.
Evet. Evet, aynen. Yo ben böyle kendimi hayalimde yürüyorum. Diyorum ki sizin evin böyle taş yolları var. Ondan sonra şu taş yoldan şöyle şu kadar kapısı bu renk diyorum. Yeşil diyorum. İşte ilk girişte diyorum böyle bu var. Böyle ben ama yani aynı zamanda hayalimde canlandırarak yürüyorum orada.
Yani önce düşünüyor musun yoksa önce görüyor musun acaba? Önce onu hayal mi ediyorsun yoksa gö- ha birlikte gidiyor gibi.
X, ikisi birlikte.
Ha senkronize gidiyor bunlar.
Birlikte yani evet yani ikisi birlikte gidiyor. E, İlginç yani böyle şeyler de var. Yani
Arkadaş aranızda vardır herhalde astral seyahatle ilgilenen, tecrübe eden de olabilir, araştıran da olabilir. Lütfen biz burada bunları paylaşıyoruz ki e, ortaya dökelim. Yani burada e, sizin katılımlarınız da çok önemli. Acaba sizin fikriniz ne, tecrübeniz ne? Yani Serkan başından geçen deneyimleri anlatıyor. Ben şahit olduğum, tanık olduğum olayları anlatıyorum burada. E, bunları paylaşma nedenimiz bunları ortaya çıkarmak. Bir ilim varsa bunu geliştirmek, faydalı olabilmek açısından bunları döküyoruz yani ortaya.
aynen.
Astral seyahat neden yapılır diye bir şeye baktık, bulamadık. İnsan niye astral seyahat yapar acaba? Ne bileyim, niye yapar?
Ya bir de yani bunların bizde durmasının bir anlamı yok. Eğer ki ben uzaktaki bir yere gidip seyahat yapabiliyorsam, varsa öyle bir durum, insanlara mesela şifa verebilip verebiliyorsan ya da ne bileyim bir durumu düzeltebiliyorsan, bir şeysine dokunabiliyorsan bunun bizde durmasına gerek yok. Böyle başımdan geçen olaylar, bunlar hep böyle Bir kere de değil yani. Böyle birkaç defa olan veya o.
Şey çok önemli burada, pardon bu arada. An içerisinde değil, değil mi? Zamanda da bir sıçrama veya geçmişe gittiğin de olmuştu.
Evet, evet.
Doğru bak, o da çok önemli. Hani illa şu andaki Amerika'ya değil. Bu, ne, o neydi bu arada?
Ya yine bir iki tane yaşlı bayan müşterimiz vardı. Onlar da böyle oturuyordu. yetmiş yetmiş beş yaşlarında vardı kadın. Onlar da böyle önde borçları alırken böyle biz kadınla göz göze geldik. Bana dedi ki ya ben dedi birden ürperdim dedi sizin gözlerine bakınca. Bana dedi bir şeyler oldu dedi. Dedim ki şu an dedim sizle dedim bir etkileşimimiz oldu. Bir kanal açıldı. Nasıl ya dedi. Dedim şu an ben sizin dedim bütün hayatınızı, bütün geçmişinizi, her şeyinizi böyle dedim ayaklarının önüne serebilirim. Yani sizin dedim içinize seyahat yapabilirim dedim. Yani o cümle benim ağzımdan çıkıyor ama ben niye söyledim ben de bilmiyorum. Nasıl dedi? Şu an dedim o zaman sizin dedim on yedinci yaşınıza gidelim dedim. Yani sizin dedim evet, bir, birden kendimi böyle sanki hani bir döndü böyle filmlerde olur ya.
Çok acayip ya.
Birden kadının on yedi yaşındaki evine gittim. Odasına, halısını, üstündeki elbisesini, ondan sonra renklerini, duvarının rengini, kapısını ve dışarıda olan olaylarını anlattım. Hani neyi anlattım? Kadının, kızın bir sevgilisi var. Başka bir diyarda, mesela hatta İsviçre'de uzak, yani onu da söyledim. Ama annesi babası onu başka birine veriyorlar. O da küsüyor, sinirleniyor, söyleyemiyor benim sevgilim var diye. Odada tek başına ağlıyor. Ben de o durumu anlatıyorum. Diyorum dışarıda senin hayatının bir dönüm noktası yapılıyor ve sen dedim şu an oturmuşsun ağlıyorsun. Üstünde şu terlik, ayağında bu elbise böyle renklerine kadar her şeyi anlattım. Kadın ağlamaya başladı. Şey oldu böyle yani şok, ikimiz de şok olduk tabii ki. Böyle şeyler oluyor. Hani yani çok ilginç.
Çok acayip gerçekten ya. Bana bak şimdi şöyle bir şey gibi geldi arkadaşlar, sizin de fikrinizi merak ediyorum. Şimdi benim tanık olduğum şeylere tanık olsaydınız eğer şu son bir buçuk yılda gerçekten ve benim gibi şüpheci ve sorgulayan bir tipseniz eğer e, hayatı gerçekten baştan sona tekrar süzgece alırsınız. Çünkü bir sürü gerçeklik birazcık yer değiştiriyor mesela, bunlara böyle tanık oldum yani, bana ve gösterdiği şeyler de var mesela. Hani en basitinden o fotoğrafa bakıp hiç tanımadığı birisinin fotoğrafa bakıp ismini söylemesi, anasının babasının adını söylemesi falan filan. Ki artık bunlar e, bazen yer, şey bile kalıyor yani, önemsiz bile kalıyor diğerlerinin yanında. Şimdi durugörü var, şifalandırma var, astral seyahat var. Hani sen de tanık olduklarım. Telepati var. Ve bir şeye baktığında sanki aslında bu beşi, beş şey hepsi birleştiğinde çok büyük bir şeye etki ediyor. Yani sen şifalandırmak için mesela aslında bir astral seyahat yapıyorsun. Orada duru görüyle belki hastalığı tespit ediyorsun. Telepatiyle beynindeki şeyi görüyorsun. Ondan sonra şifalandırmayla da şifalandırıyorsun. Yani beşi bir yerdeki bir şey.
Evet, ilginç.
Hani insanlar bunu mesela ayırıyorlar ya, ben sadece astral seyahatte uzmanlaşacağım, bunun tekniğini öğreneyim. Ben sadece duru görü yapayım da bir şey yapayım. Tamam, o da olabilir ama sanki beşi bir yerde olunca, eskiden Voltran diye bir şey vardı.
Hatırlıyor musun? Aslanlar oluyorsun.
Vallahi ilginç, evet. Yani ben
Değişik yani. Bir misyon var gibi geliyor ama bilemem tabii.
kendimizi test ediyoruz şu an biz de. Yani böyle anlatıyoruz burada. Aynı zamanda denemeler de yapıyoruz. Böyle siz de yazabilirsiniz. Bu konu hakkında görüşlerinizi bize bildirebilirsiniz. Ya da belki sizin de uzmanlık alanınızdır.
Birazcık aydınlanabilir bu gizli ilimler dediğimiz konular. E, sizden gelen bazı geri dönüşler oluyor. Onlar da çok etkili oluyor bazı şeyleri aydınlatmada.
Yani biz diyoruz varsa bizde kullanılacak bir şey, bir durum, yani böyle bir, bir şey, bir bilgi bize gelmişse, bunun bir kanalı olmuşsak diyorum. Yani bu bende durmasına gerek yok. Ha, şu an izleyen biri beni kullanabilir. Yani kullansın. Ben ona fayda olacaksam olayım. Yani amacım bu. Ben de bununla besleniyorum. Böyle bir faydam olduğu zaman heyecanlanıyorum. Enerjim çoğalıyor, yükseliyor. Bununla besleniyorum. Yani hani beni yormuyor bu. O yüzden almak isteyen benden alacağını alsın.
Evet, güzel. Astral seyahatle ilgili konuşmalar daha devam edecek. Bize böyle motivasyon olsun diye abone olabilirsiniz, yorumlar yazabilirsiniz. Bunlar bizim için etkili oluyor. Güzel geri dönüşler olduğunu hissetmek sanki değil mi, o alanda daha varlık hissettiriyor bize.
Evet.
O yüzden teşekkür ederiz bu destek olanlara.
Son bir şey yine bir aklıma geldi. Yine bu astral seyahat. Mesela arkadaşım cüzdanını kaybetmişti. Ee, biz pazarlama işi yaptığımız için mesela o gün yirmi otuz yere gidiyorsun. Ben onun cüzdanını, yerini, hangi bakkalda olduğunu, hangi çekmecede olduğunu, hatta birkaç kişinin böyle altınlarını, yani böyle öyle bir şeyler de oldu.
Aa.
Kayıp eşyalarını, yerlerini buldum mesela. Hani böyle bir şimdi giderek bu da aklıma geldi. Neyse bu videolar çoğal
E tamam, bu, bunu, bunu deneyelim arkadaşlar.
kayıp eşyası olan varsa,
Ha, aynen, kayıp eşyası olan varsa aşağıda yorumlara yazsın. Tamam.
bir kaybınız varsa bize bir dönün. Biz mesela onun o dünyasına gidelim. Bu bir insan kişi de olabilir. Veya kaybolan bir eşya. Evet, bir deneyelim.
Ha, bak çok ilginç, doğru.
Yani böyle gidelim, onu bulalım yerini veya tahmin edelim. Yani ya da atalım. Belki tutar. Yani anlatabiliyor muyum? Çünkü genelde ben böyle başlıyorum. Atayım diyorum ve doğru çıkıyor. O yüzden siz de böyle merak ettiğiniz kaybolan bir şey varsa bir de öyle deneyelim. Mesela sizin de ailenizin veya bulunduğunuz yerin geçmişine gidelim. O ortama gidelim, görelim.
Denemekten zarar gelmez.
Evet, aynen öyle diyorum. Kendinize iyi bakın.
Hadi, hoşça kalın. Görüşmek üzere.